Herkese merhabalar, ben Aşk Kadın Hande Baladın. Şimdi sizlerden gelen <laughs> dörtlükleri okuyacağım. Başlıyorum. Aa, kendim seçtim. Seninle blokları aşalım. İnşallah. Sahalara sığmayıp taşalım. Sert smaçları bir bir yapıştıralım. Hande ismini gönüllere yazalım. <laughs> Legendo geldi. Sahalarda bir sanatçıdır. Pas vermek onun sanatıdır. Maya'dan sihirli dokunuş geldiği an top onun elinde resmen canlanır. <laughs> Dynavit, aradığın destek. Pasların bırakır rakipleri çaresiz. Top elinden çıkınca salon sessiz mi sessiz? O toplar güdümlü müdür nedir? Güdümlü nedir? <laughs> Elif, biz hiç yapamayız sensiz. Siz, siz hiç bizsiz yapamıyorsunuz. O yakıcı bakışlar, delip geçen smaçlar, senin gören, seni görenin hali perişan, Boşkoviç bir süperstar. Bu olmamış. <laughs> Ya ben okuyamadım.
Biraz türkü gibi böyle seslendire seslendire.
Yok, şeyler güzel. O yakıcı bakışlar güzel. Delip geçen smaçlar çok doğru. Senin, seni gö- niye senin diyorum? <laughs> Seni görenin hali perişan, doğru. Boşkoviç bir süperstar, bu da doğru. Ama uyduramadım çok birbirini. <laughs> Kafiyeli olmadı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Aşk Kadın Hande Baladın'dan bu kadar. Bir sonraki Aşk Kadın Baladın, <laughs> Aşk Kadın. Ben şuna takıldım, bunu alacağım. Kolaja.